Adana'nın vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan kebabı. Yemek sektörüne hizmet veren Ali Bey ile konuştuk.
Efendim Adana'ya gelip de kebabından yemeden gitmek olmazdı. Bizler de kebabı nerede yiyelim dediğimizde rotamızı Yüreğir'e çevirdik. Dolayısıyla burada da en lezzetli kebabı sizlere anlatacağız. Tabii bu kebaplar da Ali Ustamızın elinden çıkıyor. Ali Ustam nasılsınız?
İyiyiz efendim, sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Tabii şu anda izleyicilerimiz görüyorlar. Bu lezzetleri tek tek konuşacağız ama ben çok merak ediyorum. Nasıl başladınız bu işe?
Nasıl başladım bu işe? Ee, ilkokul dört terkim ben. Ondan sonra zor durumlar geçirdiğimiz için ben işe başladım. Lokanta işine.
Aslında birçoğumuzun da başladığı yerler. Çünkü çocuk yaşta başlıyoruz.
Evet, lokanta işine başladım. Mutfaktan başladım. Yani zorlanıyordum. Bulaşık yıkarken bile zorlanıyordum. Çünkü yaşım çok küçüktü. Öğrene öğrene, bulaşık yıkaya yıkaya, ustaların eline bakarak e, salata yapmayı, kebap yapmayı, et soymayı ve başardım. En iyi şekilde yapmaya başladım.
Evet. Ustam ne kadar oldu peki bu mesleğe emek vereli?
Yaşım kırk bir, otuz iki yıldır bu işi yapıyorum.
Gerçekten Adana'da kebap denildiği zaman mezeler ön plana da çıkıyor.
Evet, doğrudur.
Neler görüyoruz masamızda?
Masada ne yiyoruz? Ee, süzme yoğurdumuz, közlenmiş biberimiz, yeşil salatamız, ezme salatamız, çoban salatamız, soğan salatamız, pişmiş soğanımız.
Evet. Uzaktan izlerken çok keyifli geliyor ama gerçekten bu iş çok zor bir iş.
Evet.
Yani etin saplanmasından başlıyorsunuz. Hatta satır kıyma diye bir şey tabir var.
Evet.
E, galiba değil mi? Eti siz satırla döve döve bu hale getiriyorsunuz.
Yani ete satırla da dövüyoruz. Makinede çekerek yapıyoruz iri süzekte.
Hı hı.
İkisi de lezzetli yapıyorum yani ya.
Ali Ustam ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Peki. Bir kez daha sizlerin huzurunda Ali Usta'ya ve bütün ekibine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.